Abi sevgili kardeşlerim, bir Kemal'in teyzeoğlu Kamil Bey ya. Güzel fal bakarım, bakla açarım, atasınız biraz para, sülerim gelmişinizi, geçmişinizi, yedi sülalenizi okurum. Bakalım şimdi ne gözüküyor bu da bakalım. Size ne yazık ki güzel günler görmüyorum be. Tabii ki ben Kemal'i tutarım. Geceleri ben de odada yatarım be abi. Bakalım. Ama işin doğrusu be, bu Kemal SSK müdürü iken bize biraz çektirmişti. Ama o zamanlar hastaydı. Çorbası tastaydı. Ekmek sevmezdi. Yediği pastaydı. Bu Kemal 600 lira veririm diyorsa verir. Verir verir, 600 verir. 600 vermese de 500 verir be ya. 500 de mi vermez? 400 verir o zaman. Abi 400 de mi vermez? O zaman 300 versin hadi bakalım. Abi 300 de mi vermez mi? O zaman 200 verir. Ama 100 verir. Kesin 100 verir. Çünkü Kemal vereceğim dediyse verir verir. 100'ü kesin verir. Abi kardeşlerim bakın kara burada. Abi bul karayı, değil mi, al karayı. Bul karayı, al parayı. Bul karayı, bir al karayı. Al karayı, mal karayı. Tekirdağ, Malkara'yı. Konya ile Ankara'yı. Değil mi? Oyna bakalım. Haydi. Hep beraber. Sen de gel. Kardeş, Üsmen, Hasan, Celil. Siz de gelin oynayalım ya. Abi yandan. Atası göbeciği. Ah ah. Dürüye bir güğümleri kalaylı. Fistan gibi şey etekleri alaylı. Aman alaylı. Fistan.